Ne buzlanma var ne katı bir yapısı, vücut ısısı ile kendini bırakıyor. Merhaba sayın izleyen. Sizinle daha önce dondurulmuş sandviç yapmış mıydık? Yapmamış mıydık? O halde bugün dondurulmuş sandviç yapalım ve afiyetle götürelim. Malzemelerimiz her zaman olduğu gibi açıklama kısmında mevcut. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kasemi alıyorum. İçerisinde iki paket sıvı krema mevcut. Şimdi blender yardımıyla çırpmaya başlıyorum. İlk önce düşük, ardından orta ve son olarak yüksek devirde çırpıyorum. Ne zamana kadar çırpıyorum derseniz kabarıp dalga dalga hoşumuza giden bir kıvam oluncaya kadar çırpıyorum. Videoda sıkılmayın diye kısaca gösterdim. Elimde görmüş olduğunuz konsantre süt, yani yoğunlaştırılmış süt, size daha önce tarifini vermiştim. O tarifte de bu tarifin sözünü vermiştim. Sıkı takipçilerim biliyor. Bunun nasıl yapıldığını buradan izleyebilirsiniz. Çırpmış olduğum krema üzerine döküyorum. Kıvamını, rengini görüyorsunuz. Sakın normal sütlü olur diye düşünmeyin. Kabarıklığını söndürmeden spatula yardımıyla alt üst ederek karıştırıyorum. İyice karışınca içerisine iki tane yumurta kırıyorum. bir ve iki. İyice karıştırıyorum. Buraya bir dipnot ekleyelim. Bu yumurtaları önceden başka kasede karıştırıp eklemeniz daha da kolay olacaktır. Çekim aşamalarında bazen bizler düşünemiyoruz. Çok geç olabiliyor. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Güzel bir kıvamı oldu. Bu yeterli. Kare kelepçeli bir kalıp kullandım. Borcamda kullanabilirsiniz. Yağlı kağıdı dışarı taşacak kadar koyarsanız yağlı kağıt yardımıyla borcamdan çıkarabilirsiniz. Yağlı kağıdın üzerine petibör bisküvileri yerleştiriyorum. Renkli gözüksün diye iki farklı renk kullandım. on iki adet bisküviyi aralıklı olacak şekilde yerleştirdim. Üzerine hazırladığım karışımın yarısını döküyorum. Üzerine iki sıra negro yerleştirdim. Devamında bir sıra Dido yerleştirdim. Ardından bir sırada beyaz çikolatalı gofret yerleştirdim. Son olarak da böğürtlenleri yerleştirdim ve bitirdim. Çikolata ve gofret evde olanlardı. Tavsiyem hepsi kakaolu olursa çok daha lezzetli olacaktır. Kalan karışımı da üzerine döküyorum.
Ve eşit şekilde yaydım. Son olarak kalan petibör bisküvileri üzerine aralıklı şekilde bırakıyorum. Çok bastırmanıza gerek yok. Koyduğunuz gibi kalsınlar. Yapacaklarımız bitti. on iki saat buzluk hapsine gönderiyorum. on iki saat sonra görüşelim. Buzlukta yeteri kadar zaman geçirdi. Avluya hava almaya çıkardım. Ama kendisini bekleyen kötü sondan habersizdi. Kelepçesini çözdüm. Serbest kaldığını düşündü. Şimdi aldığı bıçak darbeleriyle onu dostları olan diğer bisküvilerden ayırdım. Bir bıçak darbesi daha, artık onu tamamen hayattan kopardım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ve servis tabağına aldım. İçinde gözüken çikolataları görüyorsunuz. Dışındaki dondurma ise bir harika. Ne buzlanma var, ne katı bir yapısı, vücut ısısı ile kendini bırakıyor. Müsaadenizle birkaç ısırık alıp mide yolculuğuna gönderiyorum. Bana Algida'nın Nagır dondurmasını anımsattı. İsterseniz onu da kanalımda sizin için deneyebilirim. Gerçekten harika olmuş. Bunu denemenizi ve bana görüşlerinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Şimdi dilerseniz ücretsiz olarak kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve diğer videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sevgili dostlar, yorumlarınız, beğenileriniz videolarımın daha çok kişiye ulaşması için önem arz ediyor. Beğenmediyseniz bile beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, afiyette kalın.